Biden'ın seçileceği anlaşılınca Biden çok büyük vaatlerle geliyordu, trilyonlarca dolar harcama yapacağını söylüyordu. O zaman da herkes yaşasın bu piyasalar, işte bu para piyasalara çıkınca işte en az 2 trilyon dolar, oh ne güzel bütün piyasalar coşar diye bir sevinç dalgası içindeydi. Fakat ben demiştim ki böyle çıkıntılık yapmıştım. Demiştim ki arkadaşlar bir dakika, çünkü bu para Fed'den gelmiyor. Yani Merkez Bankası'ndan gelmiyor. Merkez Bankası'ndan gelse Merkez Bankası onu havadan oluşturuyor. İşte bonolarla takas ediyor, piyasaya veriyor. Tamam, o zaman piyasalar coşar. Ama burada Biden hem bu sene diyor 2 trilyon dolar harcayacağım, hem de önümüzdeki iki dönemde, yani bir dönem daha kazanırsa toplamda neredeyse 9-10 trilyon dolar harcayacağım diye açıklamaları var çeşitli, işte Kamala Harris'le beraber. Şimdi bu para harcanacak ama bu parayı devlet harcayacak. Yani Fed'in bunu basıp devleti finanse edeceğine dair ortada bir garanti yok. Devlet bu kadar parası var mı Amerikan devletinin kasasında? Yok. Sadece 1 trilyon dolar var hazinede. O da nasıl geldi bilmiyorum. <laughs> Araştırmak lazım. Şimdi Amerikan devletinin böyle havadan para basma yetkisi yok. Merkez bankalarının var bütün dünyada. Amerikan devleti bu sene 2 trilyon en az, gelecek senelerde de ortalama böyle 2 trilyon civarı para harcayacak. O zaman demektir ki bu piyasaya bir sürü Amerikan tahvil ve bonosu çıkacak. Yani Amerikan devleti borçlanacak demektir. O zaman da ne olacak demiştim? Bir sürü bono olursa, Fed de bunları satın almazsa, ki kimse satın almıyor zaten. O yüzden Fed, işte ECB, Japonya kendi bonolarını alıp duruyorlar. Faizler artar demiştim çok fazla bono olunca. Faizler artınca da bunu ben şey için açıklıyordum. Yani faizlerde bir artış vardı zaten. Reel faizlerde, uzun vadeli Amerika'nın 10 yıllık reel faizlerine dikkat çekiyordum. Tahvil faizlerinin de ötesinde. Ve diyordum ki bu işte bu sebepten kaynaklanıyor. Yani Biden'ın yapacağı bu harcamalardan ve piyasanın bunu fiyatlamasından ve bu devam ederse altını da zorlar, daha da devam ederse işte gümüşü de, borsayı da, hatta en sonunda iş Bitcoin'e bile gelebilir demiştim defalarca. Beni iyi takip eden izleyiciler mutlaka birinden birine rastlamışlardır. İşte şimdi o noktaya geldik. Yani Fed bir şey yapmadı, yapmadı, yapmadı. Aynı devam etti. Aylardır sadece 120 milyar dolar basıyor. Ki bu Ekim-Kasım ayından itibaren aslında yetersiz gelmeye başladı piyasalar için. Daha fazla alım yapması gerekir bono ve onun yerine daha fazla nakit vermesi gerekir. Biz bunu altından görüyorduk zaten aylardır. Bir türlü bir yukarı gidişini devam ettiremiyordu.
İşte bu olay en sonunda şimdi bir haftadır borsayı vurdu. En sonunda da zaten Bitcoin'de de teknik bir düzeltme olması için hemen hemen bütün koşullar vardı. Hatta biz bunu istiyorduk işte geçen hafta sen söyledin hocam. Ben demiştim 60-65 bini görmek istemem bir dahaki haftaya. Çünkü o zaman hakikaten çok hızlı bir yükseliş ve belki 80-100 bine varıp oradan çok büyük böyle %60-70'lik bir çöküş olma ihtimali olurdu. Ben şahsen bunu tercih etmezdim. Şimdi ne olacak peki? Bugün gördük ki bir tepki alımı geldi bonolara. Yani bütün bonolar satılıyordu birkaç gündür. En çok da uzun vadeliler satılıyordu. Çünkü burada piyasa şunu fiyatlıyor. Biden sadece bu sene borçlanmayacak. Bir de daha devamı var bunun. İşte o yeşil yeni düzen diye bir planları var. Bütün Amerika'nın altyapısını, enerji sistemini, ulaşım sistemini çevreci prensiplere göre yeniden inşa etme. Bu işte 9-10 trilyon dolar tutması beklenen bir proje. İşte bunun için uzun vadeli özellikle 10 yıllığa dayanan bonolarda ciddi satışlar vardı. 10 yıllık faiz zaten sizin dediğiniz gibi dün akşam zıpladı böyle 1.50'den 1.60'lara. İşte şimdi Fed burada kısa zamanda bir şey yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir tepki alımı geldi bonolara. Çok düşmüşlerdi. Tepki alımı geldi. Çünkü bono faizleri arttıkça bononun kendi fiyatı düşer. Yani yatırımcı orada zarardaydı. Çok düştü diye oradan bir bonolara alım geldi. Bu işte Amerikan piyasalarını düzeltti. Bitcoin'e biraz can geldi. Altın burada ters tepki vermiş gibi gözüküyor. Yani altına pek yaramadı bu iş yine de. Altın bayağı bir geriledi. Şu anda 1718 dolarlara kadar tehlikeli şekilde gerilemiş durumda. Şimdi eğer Fed burada bir şey yapmazsa, yani başlığımız ne diyor? İşte Bitcoin, altın, hatta bunun yanına gümüşü de koyabiliriz. Neye bağlı? Şimdi faizlere bağlı. Faizlerin düzelmesi için iki şey olabilir. Ya Biden bu politikalardan vazgeçecek, çıkacak diyecek ki yok arkadaş benim kasada bu kadar param yokmuş, eyvallah ben bu kadar harcamıyorum <laughs> diyecek. Sizi kandırdım diyecek seçimlerde.
Ki olmayacak bir şey.
Bilmiyoruz artık, hani bilemem. Janet Yellen belki önüne bir gizli bir şey koyarsa öyle bir şey de diyebilir, bilmiyorum. Alzheimer'ın ben unutmuşum da diyebilir. Ya da Fed bir şey yapacak. Yani diyecek ki ya sözlü müdahale yapacak. Arkadaşlar coşmayın, enflasyon daha o kadar artmaz falan diyecek. Ya ekonomi o kadar hızlı canlanmaz falan diyecek. Ya da işte şu anda bir satın alma yapıyor 120 milyar dolarlık. Bunların kompozisyonunu değiştirecek. İşte uzun vadelileri arttıracak ya da kısa vadelileri arttıracak. Bir şeyler yapacak. Bir ince ayarlar yapacak orada. Ya da tamamen QE'yi arttırıyorum diyecek. Mesela nerede faiz yükseliyorsa 10 yıllıklarda yükseliyor. Daha fazla 10 yıllık bono alacağım. İşte aylık 120 değil 130'a çıkardım, 140'a çıkardım falan diyecek. Ki Sonuç itibariyle mutlaka o üçüncü seçeneğe de geleceğini ben düşünüyorum. Belki kademeli olarak bunların hepsini de deneyecek. Çünkü denemezse ne olur? O zaman şöyle bir durum ortaya çıkar. Hani ilk başkan seçildi Biden, biz buna bir sopa gösterelim diye piyasayı böyle kasten krize sürüklüyorlarmış gibi bir durum ortaya çıkar. Bunu pek hani olası görmüyorum ama tabii dünyanın da bin türlü hali var. Bilemeyiz oralarda, o politik çerçevelerde, o kapı arkalarında neler dönüyor. Biz ne yapmalıyız? Yani ben şahsen şunu düşünüyorum. En iyisini ümit ediyorum. Yani Bitcoin'de de altında da gümüşte de yükselişin devam edeceğini ümit ediyorum. Portföyümde özellikle kripto paralarda ağırlığım devam ediyor. Fakat en kötüsüne de her zaman hazırlıklıyım. Ben geçen seneden beri söylüyordum. Hatta geçen sene tehlikeyi daha yüksek görüyordum. %50 diyordum nakit tutuyorum. İşte her an piyasalara bir şey olabilir. Çünkü bu Covid'in nereye gideceği belli değildi o zaman. Şimdi aşı maşı var. İşte kripto paralarda zaten yükseliş sezonu başladı. O yüzden rahatım. Özellikle kripto paralarda yükseğim ama her zaman bir nakit rezervi, nakit deposu tutuyordum. Şimdi bu dün akşam mesela o faizlerde zıplamayı görünce nakit depomu biraz arttırdım. Yani ne olur ne olmaz yani. Çünkü ne olabilir en kötü senaryo? Fed müdahale etmedi. Borsa başta olmak üzere bir çöküş başlayabilir. Yani Mart ayındaki gibi bir erime o kadar belki derin olmamakla beraber her an başlayabilir. Çünkü Amerikan borsaları tarihin en büyük balonu içerisinde şu anda. Yani Warren Buffett ünlü yatırımcı, bunun bir göstergesi var. Buffett göstergesi. İşte burada borsanın değerini ülkenin bir yıllık üretimine böldüğünüzde çıkan oran, şu anda bu oran %224. Yani tarihte bu kadar yüksek olduğu bir dönem yaşanmamış. Yani 1929 krizi vesaire dahil. 2000 krizi, 2008 krizi hepsinin üstünde. Her an bir şey olabilir tabii ki. Veya şimdi bu Fed mesela sözlü müdahale falan yapıyor ya da hiç müdahale etmiyor. O arada işte bir mutasyon haberi çıkabilir, bir politik bir kriz çıkabilir, bir şey olabilir. Bir anda borsa göçebilir. Borsa göçerse işte altını, gümüşü, bitcoin'i hepsini Mart ayında olduğu gibi, Mart 2020'de olduğu gibi aşağı doğru çekebilir. Ha çekerse Bitcoin zaten %35-38 düşse bile bu normal bir düzeltme oluyor bir yükseliş sezonu içerisinde. 2017 sezonunda biz böyle 4-5 tane düzeltme zaten gördük. Ve geçtiğimiz günlerdeki satışlar da en derin olduğu zamanlarda %22'ye denk geldi. İşte %35-38'lere kadar giderse Bitcoin'de 38 bin dolarlar, hatta 36 bin dolarlar bile görülebilir. Bunlar görülse bile normal bakın.
Çok ekstrem bir durum oldu. Yani iyice borsalar göçtü, FED hiçbir şey yapmadı veya geç kaldı. Çok fena düştük. Benim elimde sağlam bir nakit deposu var. Dibi görürsek böyle Bitcoin %80 falan düşerse ki 2013 yükseliş sezonunda böyle bir ara çöküş oldu. Bitcoin önce 10 dolarlardan 200 dolarlara çıktı, 20 kat artış gösterdi. Oradan küt diye yanlış hatırlamıyorsam 60-70 dolarlara düştü. Çok hızlı gittiği için. Onun için ben geçen hafta 65'leri görmesini istemem. Çünkü o zaman 2013'e benzeyen böyle bir ara çöküş olur demiştim.
Aynen bu cümleyi kullandınız hocam.
Evet. <laughs> İşte şimdi diyelim ki Fed geç kaldı ve biz böyle bir şeyle karşılaştık. Güm bir ara çöküş oldu. Yükseliş sezonu daha bitmeden. Çok erken bir şekilde. Ne olur? Benim nakit depom sağlam. Dipten toplarım.
Alırım.
Yükseliş sezonu devam edeceği için, çünkü ne olacak o zaman da borsa çökerse vesaire, Fed mecburen bu sefer 2020'den de daha hızlı bir şekilde mecburen para basacak. Yani bugün acele edip basmazsa, sözlü müdahale etmezse kriz geldiği için mecburen yine basacak. Çünkü başka çaresi yok. Basmazsa diyelim ne olur? Ben bunların hepsini düşünüyorum. En kötü senaryo. En kötünün de kötüsünü düşünüyorum. Basmadı diyelim. Ne olacak? O zaman bakın bütün sokaklar karışır. Çünkü zaten Covid var, işletmeler batmış. Bir de borsada zaten hayali mayali ayakta duran şirketleri batırırsanız, oradakiler de işsiz kalırsa, onların da eline para vermezseniz veya onlara para verirseniz ama o paraları Fed işte bonoları alıp sağlamazsa ekonomi hepten bir şeye döner, çılgınlık noktasına döner ve ne Fed'dekiler koltuklarında oturabilir, ne şu anda Amerikan yönetiminde olanlar koltuklarında oturabilir. Çarşı asıl o zaman karışır, sokaklar karışır, çok fena olaylar olur.